سلام دوستان گرامی، صبح بخیر، حال شما چطور است؟ به نام خداوند بخشنده مهربان. Merhabalar arkadaşlar, hepinize hayırlı sabahlar. Bugün sizlere Pendname-i Attar'dan mezhep imamlarının, din büyüklerinin menkıbeleriyle ilgili beyitlerini okumaya çalışacağım. Beyitleri okuyalım, sonra açıklamamıza geçelim. Evet, başlığımız Menakib-i Eimme-i Din Ridvanullah Rızvanullahu Teala aleyhim ecmain. An imamani ki kerdend içtihat, rahmeti hak ber revani cümle bad. Bu Hanife bud imami ba sefa, an siracı ümmetani Mustafa. Bad fazl-ı hak qarini cani u, şad bad ervahi şagirdani u. Sahibeş bu Yusufi qazi şode, vez Muhammed zulminen razi şode. Şafii İdrisu Malik Bazufer, yaft zişan din Ahmet zibufer. Ruhişan der sadr cennet şad bad, kasr din ez ilmişan abad bad. Evet arkadaşlar, şimdi beyitlerimizi açıklayalım. Önce başlığımız Menakib-i Eimme-i Din, Din imamlarının menkıbeleri. Menakıb menkıbenin çoğulu. Rızvanullahu Teala aleyhim ecmain. Yüce Allah hepsinden razı olsun. Yüce Allah hepsinden razı olsun. Din imamlarının menakıbı yani menkıbeleri. An imamani ki, o imamlar ki. Tabii ben burada o imamlar var ya diye biraz daha serbest bir tercüme yaptım. Kerdent içtihat. İçtihat ettiler. Yani içtihat eden o imamlar, içtihat eden o imamlar var ya, Rahmeti hak, Hakk'ın rahmeti, Allah'ın rahmeti, Yüce Allah'ın rahmeti, berrevani cümle bad, cümlesinin ruhlarına olsun. Revan ruh, cümlede hepsi, tümü anlamında. Bu Hanife, Ebu Hanife, İmam-ı Azam Ebu Hanife, bu idi İmam-ı Basefa, temiz bir imamdı, pak bir imamdı. Ebu Hanife, Bu Hanife, bu İmam-ı Basefa. Ebu Hanife temiz bir imamdı, pak bir imamdı. An siracı ummetani Mustafa. Mustafa'nın yani Hazreti Muhammed'in, peygamberimizin ümmetani yani ümmetlerinin o siracı, siraç kandil. Mustafa'nın ümmetlerinin o kandili Ebu Hanife temiz bir imamdı. Bat olsun dua kipi. Fazl-ı hak, Allah'ın fazlı, Hakk'ın fazlı, fazlu keremi, Allah'ın lütfu. Garini cani u, onun canının yakını olsun. Karin, yakın, yani onun canına yakın olsun Allah'ın fazlu keremi, Allah'ın lütfu. Şad bad, şad olsun, mutlu olsun. Kim? Ne? Ervahi şagirdani u. Onun şagirtlerinin yani öğrencilerinin ervahı yani ruhları. Ruh, ervah. Sahibe şode yani onun dostu olmuş, ona dost olmuş. Kim? Bu Yusufi Gazi. Yani İmam Ebu Yusuf bu buradaki Yusuf. Tabi muhtemelen kadılık yaptığı için de bu Yusufi Gazi denildi. Yani Kadı Ebu Yusuf sahibe şode. Yani onun dostu olmuş, ona dost olmuş. Vez ve ez demektir bu da. Muhammed, bu da İmam Muhammed. Zulminen, Zulminen de yani nimetler sahibi Hak Teala. Zul sahibi anlamında. Minen de burada nimetler sahibi olarak tercüme edildi. Vez Muhammed yani ve Muhammed'den yani o İmam Muhammed'den nimetler sahibi olan Hak Teala, Allahu Teala razı şode, razı olmuş. Tabi burada ikisi de şode ile bitti. Tabi bu muhtemelen vezin gereği böyle yapıldı. Bu ikinci şodeye razı olsun diye tercüme edildi.
Vez Muhammed zulminen razi şode. Nimetler sahibi Hak Teala Muhammed'den, yani o İmam Muhammed'den razı olsun. Şafii İdris, İdrisoğlu Şafii ve Malik, ya da Vu Malik, yani İmam Malik, Ba Zufer, bu da İmam-ı Azam'ın öğrencilerinden Züfer. Yani İdrisoğlu Şafii, Malik ve Züfer vesilesiyle, bu baya vesilesiyle anlamını verdim. Yaft zişan, yani zişan demektir bu da. Yani onlardan, yani onların vesilesiyle, yani buradaki bağ gibi. Yaft buldu. Dini Ahmet, Ahmet'in dini, yani Peygamberimizin dini, yani İslamiyet. Zibufer. Yaft, zibufer, yani zibufer yaft. Yani güzellik ve ışık buldu. Dini Ahmet, yani Ahmet'in dini, yani İslamiyet. Zişan, onlardan, onların vesilesiyle güzellik ve ışık buldu. Onlarla güzellik ve ışığına kavuştu. Onlar dediği kim? Şafii, yani İmam Şafii, İmam Malik ve Züfer. Ruhişan, onların ruhu, onların ruhları. Der sadrı cennet, cennetin sadrında, yani göğsünde ya da cennetin bağrında şad bad, mutlu olsun, şad olsun. Onların ruhları cennetin bağrında şad olsun, yani cennete gitsinler. Orada kalsınlar. Kasrı din, din kasrı, din köşkü ya da din sarayı, ez ilmi şan, onların ilminden, onların ilmi vesilesiyle abad bad, abad olsun, bayındır olsun, mamur olsun. Evet arkadaşlar, Pendname-i Attar'dan Menakib-i Eimme-i Din, yani din imamlarının menkıbeleri ya da mezhep imamlarının menkıbeleriyle ilgili beyitleri böylece okumuş olduk. Bir sonraki okumamızda görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olunuz. Huda hafız ve ümmidi didar.